İnşallah bu defa Mazhar'ım dünya evine girecek gibi. E, yok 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 biz bulmadık. Kendisi bulmuş. Efendim? Aa, kız güzel güzel yani e işte fena değil. <laughs> Ayol ben sizi niye aramıştım? <laughs> Hay Allah bak şimdi dedikoduya dalınca unuttum ha. <laughs> Hadi canım hepinize sevgiler.
Geldim, geldim.
Ha, Sedat'ı öp benim için. Güle güle.
Menkıbe Hanım teyze müjde, müjde.
Hayrola ne müjdesi kızım?
Mazhar Bey'le evlenebilmek için sekizde sekiz kusursuz bir plan yaptım. Daha doğrusu eski bir Türk filminde görmüştüm. E, Mazhar Bey'in gazozuna uyku ilacı atıp onu kirleteceğim. <laughs> Böylece Mazhar Bey benimle evlenmek zorunda kalacak. Nasıl ama? Ne oldu? Bu planı beğenmediniz mi?
Abim bir başkasıyla evleniyor Reyhancığım.
Ne?
Abim başkasıyla evleniyor.
İnanmıyorum.
İnan, inan.
Aa, anladım. Bana erken bir bir Nisan şakası yapıyorsunuz değil mi?
Hoppala! <laughs> A benim aklı evvel kızım. Şubat ayında biz sana ne diye bir Nisan şakası yapalım ki ha?
Metin olmalısın Reyhancığım.
Hayır olmayacağım. Metin de olmayacağım, Çetin de olmayacağım. Mazhar Bey benden başkasıyla evlenemez. Ben de Mazhar Bey'den başkasıyla evlenemem. O halde Mazhar Bey'den başkasıyla benden başkası birbiriyle evlensin. Ben de Mazhar Bey'le evleneyim. <laughs> Ben getirdim. Ben getirdim.
Bir bankanın kredi kartı reklamı işini acilen hazırlamamız gerekiyor arkadaşlar.
Peki bankanın reklam için düşündüğü bir şey var mı?
Ama var tabii. Şöyle bir şey istiyorlar. Bir adamın koluna sivrisinek konuyor ve adamın kanını lıkır lıkır kana kana içmeye başlıyor. Reklamını yaptığımız bankanın kredi kartı da bir sinek öldüreceği gibi gelip pat vuruyor ve sineği öldürüyor.
Ee böyle bir reklam hayvanseverlerin tepkisini almaz mı?
Saçmalama be salak. Hangi hayvansever sivrisinek için tepki gösterir?
Peki sivrisinekle kredi kartının ne ilgisi var? Onu pek anlayamadım.
Şimdi Şelaleciğim, diğer bankaların kredi kartları sivrisinek gibi müşterilerinin kanını emiyor. Bizim bankanınki de buna dur diyor.
Ee, madem reklamın içeriği hazır biz ne yapacağız peki? Yani bizden istenen nedir?
Heh, işte Önder Bey çekimde kullanmak için sivrisinek bulmamızı istiyor. Hem de bir an önce.
Hoppala! Bu mevsimde sivrisineği nereden bulacağız ya?
Hadi at sineği, kaka sineği, çeçe sineği falan dese neyse ama sivrisinek çok zor ya.
Ya.
Sema, canım karıcığım benim. Seni nasıl özledim bir bilsen.
Bilmez miyim Ferruh? Sen öldüğünden beri bir gün olsun bile yüzüm gülmedi.
E, niçin o pis herifle evlendin Sema? Senin gibi bir kadın o canavarla nasıl evlenir bir türlü anlamıyorum.
Sen öldükten sonra çok zorluklar çektim Ferruh. Ev sahibim evden attı. Patron desen ahlaksız davranışlarda bulundu. Çevremdeki herkes bana başka bir gözle bakmaya başladı. Bakkal desen öpücük almadan veresiye vermemeye başladı. Çaresizlikten Zontafa ile evlenmek zorunda kaldım.
Anlıyorum seni bir tane.
Ee, açsam iyi olacak. Geldim.
Açın! Mazhar Bey'i
Mazhar Bey evde yok, iştedir herhalde. E, siz kim oluyordunuz?
Tabii ki nişanlısıyım.
Nişanlısı mı? Ama nasıl olur?
Nasıl olduğunu ben de anlamadım ama yetmiş dört defa nikah masasına oturduğumuza göre en azından teselli ödülü olarak nişanlısı olmak en doğal hakkımdır. Yalan mı?
E, evet, hakkınızdır herhalde.
En iyisi ben gidip ajansa bakayım. Herhalde orada da yoktur.
Yok abicim, ilaç niyetine bir tane bile sivrisinek yok.
Sıcak ülkelere göç etmişlerdir.
Halbuki televizyon reklamına çıkıp meşhur olacaklarını bilselerdi hepsi geri gelirdi.
Ya sivrisinek bulmak için havaların biraz ısınmasını beklesek.
Bu mevsimde sivrisinek bulmak Arabistan'da penguen bulmaktan daha zordur.
Vallahi ben karışmam. Önder Bey, mazeret istemiyorum. Bulamazsanız hepinizi kapının önüne koyarım. Ömrünüzün sonuna kadar sinek avlamak zorunda kalırsınız dedi.
Yani bazen mesleğimden nefret ediyorum.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun Mazhar Bey. Doğrusu bunu sizden hiç umursamazdım.
Reyhan, ne işin var senin burada?
Sizden hesap sormaya geldim. Ben burada hazır durumda beklerken siz nasıl başka birisiyle evlenmeye kalkarsınız ha?
Reyhan saçmalama.
Hayır, saçmalayacağım işte. Ben sizi nasıl kandırırım da evlenirim diye evlilik planları yaparken siz başkalarına gidiyorsunuz.
Kızım benim kimseyle evlendiğim falan yok.
Ya, kız kardeşiniz olan Firdevs yalan mı söylüyor peki?
Ee, aslında yalan söylemiyor tabii. Evlenmeyi düşündüğüm birisi var.
Hadi ya, vay be kanka, tebrik ederim.
Oo, hayırlı olsun Mazhar Bey.
Kim bu kız Mazhar, tanıyor muyuz?
Ee, yok canım, tanımazsınız.
Ama ben tanıyorum. O evindeki zilli değil mi? Biliyorum, onunla evleneceksin. <laughs> Yazıklar olsun değil mi? Bütün hayallerimi yıktınız. Oysa ne güzel hayallerim vardı. Şimdi hayallerime göre siz bir kurbağa prensmişsiniz. Ben de kurbağaları öpen bir prensesmişim. Sonra bir gün...
Reyhan lütfen yeter ya, Allah aşkına yeter.
Vicdansız prens. <laughs>
Ne düşünüyorsun canım?
Seni düşünüyorum bir tane.
Beni mi? Nasıl yani?
İznin bitince ben ait olduğum öbür tarafa döneceğim. Sen de o zontafa denilen aşağılık herifin yanına döneceksin.
Evet maalesef.
Ama buna bir çare bulmalıyız.
Çare mi? Bunun nasıl çaresi olabilir ki? Dul bir kadın olmanın çaresizliği yüzünden ona geri dönmek zorundayım.
Halbuki iyi bir insanla evlensen gözüm arkada kalmazdı canımın içi. Yani şöyle seni koruyacak, benim kadar olmasa bile seni sevecek iyi biriyle evlenmeni çok isterdim.
Lütfen böyle konuşma Ferruh. Senin böyle şeyler düşünmen tuhafıma gidiyor. Ya ölü kocamın bana diri bir koca aratması beni utandırıyor.
Utandırmasın hayatım. Şu fani dünyada senin mutlu olmanı düşünmek zorundayım. Senin o heriften ayrılıp iyi bir insanla evlenmen en büyük arzumdur. Ama kim bu iyi insan? Nereden bulacağız?
Sağ ol ruhum. Sen olmasaydın bu sivrisineği hayatta bulamazdım.
Ama ne olacak be kocacığım? Alt tarafı senin için Bahreyn'e kadar gidip geldim.
Canım benim, canım canım. Önder Bey beni tebrik etti.
Aa, ulan kanka, nereden buldun bu kadar büyük sivrisineği?
Sır, gizli. Meslek sırrı.
<laughs>
Artık öbür tarafa gitme vaktimiz geldi.
Ha, yarın yine gelecek miyiz?
Geliriz, izin süresince bu tarafa gelme hakkım var nasıl olsa.
Hoşça kal Semacığım.
E, tamamdır, yolluk mu alıyorsun ya?
Güle güle canım, güle güle görüşürüz.
Tamam hadi. Hadi güle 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 güle, görürsünüz birbirinizi.
Mazhar Bey iyi geceler.
İyi geceler Ferruh Bey biraderim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kapı çalıyor, ben bakarım.
Gerek yok Semacığım, sen otur, sen zahmet etme, ben bakarım. Ben bu kapıya yıllardır bakıyorum, alışkın bana. <laughs> Hay Allah.
Kayınvalide Sultan geldi.
Kardeş Sultan da geldi.
Ay, bil bakalım sana ne aldık?
E, şişme plastik gelin adayı desem herhalde değil.
Sana damatlık aldık. Na na na
Damatlık mı?
Evet abi, önceki damatlığın Reyhan'la nikah masasına oturup kalkmaktan eskimişti.
na.
Biz de sana yenisini aldık.
E şimdi durduk yere buna ne gerek vardı ya?
Hoppala! Reyhan'dan sana salaklık mı bulaştı? Ay benim minik kuşum. Sema Hanım kızımla evlenirken blue jean mi giyeceksin ha?
Ben size yorgunluk kahvesi yapayım efendim.
Ah canım canım canım. Ay gelinin de maşallah pek hürmetliymiş. Ver ver bak kızım, bunları da sana aldım.
Bana mı aldınız?
Elbette sana ya. Ay kırk yılın başında bir gelin sahibi oluyorum ayol. Daha sana neler alacağım, neler neler. Hmm. <laughs>
<laughs>
Nerede kaldı lan bu kadın? E bir gelsin. Ona eşek sudan geldikten sonra bile dövmeye devam etmezsen bana da zontafa demesinler. Niye aklıma geldi ha? Şu yastıkla biraz antrenman yapayım. Senin ağzını, burnunu kırayım. Senin ağzını, burnunu.
Allah Allah. Kim ya bu sabah sabah? Rüyasında gören bana mı geliyor nedir? Allah Allah. Aa, sen mi geldin?
Hı hı. İçeri girebilir miyim?
Gel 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 gel.
Sağ ol.
Sema, uyku sersemi olduğum için ben mi yüzünde morluklar görüyorum yoksa gerçekten var mı?
Var. Dün gece eve geç gittim diye Zontafa beni dövdü.
Vay alçak Levent Orhan ruhlu herif. Şeytan diyor git ağzını burnunu İstanbul'un muhtelif semtlerine dağıt. Kapı çal. Geldim, geldim, geldim. Zili koparacaksın ya. Kim bu? Hayrola Reyhan? Sabah sabah gergedan mı kovalıyorsun?
Ha, demek bu kadınla evleneceksiniz ha? Zevkinizden şüphe etmeye başladım Mazhar Bey. Şuraya bakın, daha makyaj yapmasını bile beceremiyor. Yüzünü gözünü mora boyamış.
Ay, hayır Reyhan. Saçmalama hadi git be aman.
Gidiyorum işte.
Ay gidersen git tamam.
Benim arkamdan çok ağlayıp sızlayacaksınız ama artık iş işten geçmiş olacak. Kaçan Reyhan büyük olurmuş. <laughs>
Aman kusura bakma ne olur, bu biraz zıttırık tırık tırıktır yani.
Benim yüzümden zor durumda kaldınız galiba.
Önemli değil canım. Alt tarafı bir reyhan.
Biz geldik.
Aa hoş geldin ruhum.
Sema, canım ne oldu sana? Kim yaptı seni böyle?
Zontafa.
Pislik herif! Ona haddini bildirmenin zamanı.
Dur! Eğer izin verilenin dışında bir şeyler yaparsan cezalandırılırsın.
Ama görmüyor musun kadının halini? Zavallı. Yaptıkları cezasız mı kalacak?
Merak etme. Zontafa'nın cezasını ben verebilirim. Ben biraz sonra geliyorum.
Siz hiç merak etmeyin. Ruhsarcığım o zontafa denilen herifi delirtmeden buraya dönmez. <laughs>
Mazhar Bey, sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Söyleyin canım, çekinmeyin. Burada biz bizeyiz.
Ee, Mazhar Bey, siz iyi bir insansınız.
Al.
Ruhsar Hanım'dan da çok duydum. Uzun lafın kısası karım Sema ile evlenmenizi istiyorum.
Ne?
Ferruh sen ne diyorsun?
Heh, inek karı. Şu bıraktığı paraya bak. Gene az para bırakmış. Ulan bunda ne yapılır? Anca iki el oyun oynanır. Belki üçüncü elde kazanacağım. Ay kahpe vay. Bir gelsin eve. Ben ona gösteririm gününü. Kadın kısmını dövmezsen kadınlığını hissetmez tabii.
Yok ya. Ben şimdi sana başka bir şey hissettireyim de gör.
Ulan kabus mu görüyorum ne? Anne! Nereye gidiyorsunuz lan? Ben de harcayacağım. Lan! Lan gitmeyin! Aa, paralar gitti. Aa, anne! Bu ne lan?
Paralar gelip beni satın aldı. Şimdi ben de yapmam gereken şeyi yapacağım.
Anne! Ne yapacakmışım?
İşte bunu.
Ay! Oh! Vurma lan lan! Lan vur! Vurma oğlum! Ay!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El